Değerli dostlar, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbimiz bizi dünya hayatına gönderdi. Önce ruhumuzu yarattı, ondan sonra anne karnında ruhumuzu bedenimizle birleştirdi ve dünya hayatına gönderdi. Bedenimiz bize ölene kadar Rabbimizden bir emanettir. Gözlerimiz, kulaklarımız, dilimiz, elimiz, kolumuz, ayaklarımız, vücudumuzun her parçası bize bir emanettir. Emanete son nefesimize kadar sahip çıkmamız lazım ve temiz tutmamız lazım. Bunlardan bir tanesi de dil, göz ve kulaktır. Üç aza, önemli üç aza. Bu önemli üç aza bir kimseyi ya cennete götürür ya da cehenneme götürür. Biz bu üç azayı ölmeden önce eğer te- temiz tutabilirsek, son nefesimizde de Rabbimize imanlı bir şekilde dönmüş oluruz. Peki bu üç azamızı ve diğer azalarımızı nasıl temiz tutabiliriz acaba? Dilimizi temiz tutmalıyız değerli dostlar. Neden temiz tutmalıyız? Yalandan, küfürden, haram gıdalardan beslenmekten, haramlardan, gıybetten, dedikodudan uzak tutmalıyız dilimizi. Yani az konuşup öz konuşmalıyız. Konuştuğumuz zaman da Allah rızası için konuşmalıyız. Gözümüzü yine haramlardan uzak tutmalıyız. Zinalardan uzak tutmalıyız. Kulaklarımızı haram olan sözlerden, şarkı, türkü, bunlardan uzak tutmalıyız. Kötü sözlerden kulaklarımızı uzak tutmalıyız. Küfürlerden uzak tutmalıyız. Nasıl dilimizi tutuyorsak kulaklarımıza da bunu dinletmememiz lazım. Peki dilimizi neyle meşgul etmemiz lazım her zaman? Namazla, Kur'an'la, Allah'ı zikirle. Dilimizi her zaman Allah'ın zikriyle ıslak tutmamız lazım. Eğer ki bunu yaparsak zaten kötü konuşma şansımız yok. O gıybet, dedikodu, yalan, iftira, küfür, hakaret gibi sözleri kullanamayız zaten. Eğer ki Kur'an üzere dilimizi tutarsak, zikir üzere dilimizi tutarsak, güzel sözlerle dilimizi muhafaza edersek, temiz tutarsak zaten haramlardan uzak tutmuş oluruz. Yine gözümüzü haramlardan uzak tutarsak gözümüzü helal dairesi içerisinde, geniş olan o helal dairesi içerisindeki bollukla beraber onlara bakarsak, onları temaşa edersek ve tefekkür edersek zaten haram gördüğümüz zaman da, tesadüf de olsa haram gördüğümüz zaman da hemen başımızı gözümüzü çeviririz zaten. Kulaklarımızı güzel sözler işittirirsek, değil mi? Kur'an-ı Kerim işittirirsek, ezanı Muhammed'i işittirirsek, ilahiler işittirirsek, gözü, kötü, güzel sözler işittirirsek eğer, tabii ki şarkı, türkü karşımıza çıktığı zaman o bize eziyet verir. Allah'ın kelamını kulağımıza işittirirsek, devamlı onları dinlersek, Allah kelamını dinlersek eğer ve vaazları, sohbetleri, nasihatları dinlersek eğer, kulağımıza dinletirsek, işte o zaman bu sefer şarkı, türkü karşımıza çıktığı zaman bir anda bilmeden, istemeden o zaman sanki e, eziyet çekiyormuş gibi sıkıntıda oluruz. Keyif alamayız onlardan. Kaçarız. Şeytanın ezandan kaçması gibi, şeytanın Kur'an okumasından kaçması gibi biz de o kötü söz ve e, fiillerden kaçmış oluruz değerli kardeşlerim. Son nefesimizde o temiz tuttuğumuz dilimiz kelime-i şehadeti kolay getirir. Eğer temiz tutarsak tabii. Yalandan, gıybetten, dedikodudan, iftiradan, küfürden, değil mi? Hakaretlerden uzak tutarsak ne olurmuş? Son nefesimizde kelime-i şehadeti kolay getiririz. O göz son nefeste gözümüzü haramlardan uzak tutarsak o göz son nefesimizde verme anında cenneti alayı seyre dalar ve ruhumuz kolaylıkla çıkmış olur bu sebepten dolayı. Cennet bize gösterilir. Gideceğimiz yer bize gösterilir. O gözlerimiz cenneti seyreder. Eğer gözümüzü dünya hayatındayken temiz tutabilirsek. Eğer kulaklarımızı temiz tutarsak dünya hayatında, son nefesimizde ölmek üzereyken melekler göklerden bize cennet müjdeleriyle gelir ve o cennet müjdelerini kulaklarımız ne yapar? Duyar. Kolaylıkla duyar bu sefer. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bu durumla ilgili bir hadis-i şerifimiz hemen karşımız, karşımıza çıkıyor. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz de öyle dirilirsiniz. Bütün, bütün konuların içerisinde bu hadis-i şerif vardır değerli kardeşlerim. Hayatımızın genelini kapsayan bir yaşam tarzımızın sözüdür bu aslında.
Nasıl yaşarsak, güzel sözlerle, güzel dille yaşarsak, Allah'ın kelamını okuyarak, dinleyerek, değil mi? Allah'ın kitabına, Kur'an'ına bakarak, temiz şeylere bakarak yaşarsak, temiz olarak görürüz, ölürüz. Temiz olarak ve imanlı bir şekilde dünya hayatından çıkmış oluruz. Rabbimizin bizden istediği fazla büyük bir şey değil aslında. Bizler kendisinin bize emanet etmiş olduğu organları hem maddi olarak hem manevi olarak temiz tutmamız lazım. Manevi olarak söyledik, maddi olarak da temiz tutmamız lazım vücudumuzu. Neden? İçkiden, kumardan, zinadan. Rabbimiz bize vücudumuzu tas tamam bize verdi, emanet etti. Ama geri gittiğimiz zaman da, Rabbimizin huzuruna çıktığımız zaman da eğer ki organlarımızdan, kötü alışkanlıklardan dolayı, sigaradan dolayı, içkiden dolayı, uyuşturucudan dolayı ve diğer kötü e, gıdalardan dolayı eğer ki vücudumuzu harap ettiysek, vücudumuzdaki organları eğer harap ettiysek, çürüttüysek, hasta ettiysek bunun vebalini hiçbir şekilde ödeyemeyiz. Allah'a hesap veremeyiz. Onun için hem maddi anlamda hem manevi anlamda Rabbimizin bize bahşettiği bu vücudu, bu azalarımızı en güzel şekilde temiz tutmaya çalışacağız. Ne olursa olsun temiz tutmaya çalışacağız kardeşlerim. Sosyal medyada bir şeye şahit oldum. Herkes tarafından bilinen bir şarkıcının biri bir açıklama yapıyor. Diyor ki, ben diyor şu kadar kadınla beraber oldum, şu kadar ülkeleri gezdim, şu kadar param oldu, servetim oldu, şu kadar arkadaşlarım oldu, zevkü sefa içerisinde yaşadım otuz otuz beş sene. Ama mutlu olamadım, mutluluğu bulamadım bir türlü. Yani her türlü tadı aldım, her türlü lezzeti dünyada tattım. Ama ben şunu gördüm ki lezzetler geçiciymiş. Ben şunu gördüm ki tatlar geçiciymiş. Ben şunu gördüm ki bu dünya hayatında yaşanan güzellikler, mutluluklar, huzur hepsi geçiciymiş. Onu anladım. Siz siz olun, siz siz olun, dünya hayatına kapılmayın diye açıklama yapıyor. Gerçekten herkesin tanıdığı, milyonlarca kimsenin tanıdığı, takip ettiği, halk tarafından bilinen, sevilen sanatçılardan bir tanesi bu. Allahü Teala işte söylüyoruz ya, İnsanlar sadece imanda huzur bulur. İslam'da huzur bulur. Kur'an'da huzur bulur. İmanda huzur bulur. Allah'ı zikirde huzur bulur. Ne yaparsa yapsın, dünyanın tamamını da gezse, dünyanın tamamı kendisinin de olsa insanın, zevkü safa içerisinde yaşasa, en güzel, dünyanın en güzel kadınlarıyla evlense, huzur bulamayacak, mutluluk bulamayacak. Çünkü diyoruz ya hep, burası dünya, burası imtihan yeri. İster inan, ister inanma. İster hoşuna gitsin, ister hoşuna gitmesin. İster kabul et, ister kabul etme. Bu gerçek böyledir. Burası dünyadır. Bura kazanma yeridir. Bura harcama yeri değildir. Harcama yeri neresidir? Ahiret, cennet. Gazze'de ve Filistin'de çocuklar, bebekler açlıktan ölürken sosyal medyaya bakıyoruz. Gerçekten ahlaksızlık diz boyu olmuş. Edepsizlik diz boyu olmuş. Yemekler karşımıza çıkıyor. Sofralar karşımıza çıkıyor. İnsanları nefsini kabartacak o yiyecek içecekler insanlar ortaya döküyorlar, yapıyorlar, insanları imrendiriyorlar. Yiyenler var, yiyemeyenler var, bulanlar var, bulamayanlar var. Durumu olanlar var, olmayanlar var. Ortaya döküyorsun. Allah'a nasıl hesap vereceksin acaba? Allah'tan kork. O Gazze'de, o Filistin'de açlıktan ölen o bebekler, o çocuklar senden ahirette davacı olacaklar. Ne paylaşıyorsun? Yiyorsun, içiyorsun tamam da niye paylaşıyorsun? Hiç mi Allah korkun yok? Hiç mi gözün görmüyor o Filistin'deki ölen çocukları, ölen insanları, açlıktan ölen bebekleri hiç mi görmüyorsun? Hiç mi için sızlamıyor? Müslüman değil misin sen? Yani bir şey yapamıyoruz, elimizden bir şey gelmiyor ama kalbimizde biraz acısın, bir merhamet olsun, bir Müslümanlığın eseri olsun, imanın bir eseri olsun. Ve Allah rızası için, ya diyelim ki elimizden bir şey gelmiyor bazen, dua edelim diyelim. Elimizden ne kadar gelirse, ne kadarı gelirse şahıs olarak, kişi olarak bari üzülelim. İmanın en alt derecesi olarak kalbimiz üzülsün. Ve yani bakıyoruz sosyal medyada gerçekten rezillik diz boyu. Nereye gidiyor bu Müslümanlık? Nereye gidiyor bir bu insanlık? Gerçekten anlamayı, anlamak için herhalde başka bir şey lazım. Akıl yetmiyor. Akın, akıl izan almıyor bu yaşananlara, olanlara, durumlara gerçekten. Rabbimiz bizleri ıslah etsin, yola getirsin diyoruz. Devamlı dua ediyoruz. Artık gözlerimiz o insanları görsün.
O kötü durumda o insanları görsün, ellerimiz duaya kalksın onlar için. Yalvaralım Rabbimize ama dualarımız bakalım kabul olacak mı? İbadet yok, namaz yok, abdest yok, Kur'an yok. Duan nasıl kabul olacak? Allah'a sığınma yok, ibadet yok, Allah'ın emir ve yasaklarını tutma yok. Ondan sonra elimizi kaldırıp dua ediyoruz, duam kabul olmadı diyoruz. Nasıl kabul olsun? Temiz değilsin ki. İçin ayrı pis, dışın ayrı pis. Ne tarafa bakarsak elimizde kalıyor. Allah rızası için Müslümanlık olarak kendimize gelelim. Müslümanlar olarak kendimize gelelim ve bir silkinelim böyle bakalım. Etrafımıza bir bakalım nereye gidiyoruz. İnsanlık olarak, Müslümanlık olarak nereye gidiyoruz? Rabbimiz bizi doğru yoldan ayırmasın. Bu mübarek gün ve geceler yüzü hürmetine değerli dostlar.